Şey demedim yani. Menajerler de böyleymiş falan, hiçbir çıkarım.
Şaka yapıyorsun. Semi'nin düştüğü durumlarda siz toparlayabiliyor musunuz onu?
Baskılar. <clears throat>
Toparlıyorlar.
Nerede düştü?
Geçenlerde
Ne, nerede
Neydi o
hani
düşmüştüm?
konu? Evet.
Neydi
<laughs> Neyi
ya
konu neydi?
düşmüş?
bana ne ya bilmem ne en son söyleniyordu böyle küçük çocuğu gibi.
<laughs> Ha, parti sahnesi,
Öyle
Ha evet, tamam
evet.
şey mi olur ya
tamam evet.
Evet, evet.
bilmem ne diye.
Sen de öyle.
Semi'nin üstüne iyi bir yer oluyor.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> İyi gidiyor şu an yani.
Ben, bana çok iyi çalışıyorlar abi.
Evet.
Onda kalp kırdığı çok insan var.
Canım. Abi.
En son en çok istediğin şey neydi?
Ee, <laughs> telefon diyemem şu an burada. Çok kötü bir şey abi.
En son en çok neye hayır dedin? Hayır diyebilen biri misin?
<laughs>
Bir ilişki teklifine hayır demişimdir. Diyor ama şimdi bir şey derdim ama ortalık karışırdı, o yüzden demeyeceğim.
Anlar mı bunu izleyince? Ne olur gelirse?
Şaşırırım.
O şaşkınlık heyecan mı olur yoksa sadece bir şaşkınlık mı olur?
Heyecan da olur.
Ne tutuyor seni ulaşamıyorsun?
Hevesim yani belki mesafe, belki hayatta değil.
İmkansız.
Hürriyet nokta com nokta tr'den herkese selamlar. üç tane konuğumuz var. Semi Sırtıkkızıl, Gamze Karaduman ve AhsenEroglu bizimle birlikte. Bu alkışlar niye geliyor bilmeyeceksiniz. <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Repo gününde oyuncuların vaktini almak çok özel ve değerli galiba. Şu an kendimi değerli hissetmek için biraz giriş yaptım ama. Teşekkür ederim.
Efendim zaten değerlisiniz. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ya o kadar üçünüz de minnoş görünüyorsunuz ki hani böyle sizi burada sıkıştıralım, bir şey soralım, böyle şeylere hiç giremiyorum. Sanki böyle bakışsak yetecek, kalkıp gitsek gibi filan.
Ne güzel bir final, ne güzel bir program. Bir şey anlatıyor.
Biz böyle çok, biz böyle çok
Evet, dinliyoruz.
Ferit Bey bir şey anlatıyor.
rahatız. İlk sorum nasılmış?
Evet. <clears throat> Ne nasılmış?
Ne nasıl?
Şimdi e, yaptığınız meslek insan hayatında çok farklı meslekleri de canlandırma gibi katma değer taşıyor. Yani bir sürü şey olabiliyorsunuz. Bu katma değeri. Şu anki canlandırdığınız rollerde aslında empati kurabildiğiniz, gerçek hayatta işler nasıl dönüyor diye başka tarafa gidebildiğiniz bir yerdesiniz.
Evet. Evet. Bu nasıl bir şey?
Nasılmış? Nasılmış?
Ee, bir kere çok eğlenceli bir şey.
Ne gördün ya? Bırak eğlence eğlence. Ne, ne, ne şey yaptın aslında ya ulan bu işin perde arkasında bunlar da oluyormuş.
Neyi nasıl ne gördün?
Hani onu kendini onun yerine koyduğunda, karşı tarafın yerine koyduğunda seni yönetenler
Yani mesela oynayacağım bir karakterin, karaktere çalışırken e, ay o kişi de nasılmış mı?
Hı. Değil. Şöyle e, yani bir menajerin duygusunu hissetmek ya da işin o tarafını, işin o dünya tarafını hissetmek nasıl?
Ha, o kadar empati kurmuyorum. Ben kurmadım. Kurup bir de içinde bir, bir duygu da yeşertmedim. Bilmiyorum hani açıkçası. Sadece spesifik olarak ne oynayacaksam ona şey yaptım. Hani oturup da şey demedim yani.
Profesyonelliğe gel ya.
<laughs> Menajerler de böyleymiş falan, hiçbir çıkarım,
Şaka yapıyorsun.
Evet.
çıkarımda hiçbir şekilde bulunmadım.
Siz de mi?
Ben de, ben de.
Ben de yani baktığımda kendi menajerlik şirketimden işte aa bir hikaye dinleyeyim gideyim de <coughs> sorayım, hiç böyle bir durum olmadı.
Bencil insan.
Zaten hakim olunca sanırım konuya, yani o şekilde ben de yaklaşmadım dediğin gibi.
Belki benim ilgimi de çok çekmemiştir. O da olabilir.
Çıkınca bitiyor mu sizde iş? Ya o gün set bitti, bitiyor mu?
<laughs> Çok klasik olacak ama gerçekten o gün çok yoğun bir şey yaşadıysak mesela Aşırı ağladık ya da aşırı güldük. Onun etkisiyle devam ediyorum. Öyle bitiriyorum günü. Genelde öyle oluyor.
Ha, iyiymiş.
Yani sadece ağlamayla ilgili değil, en akla gelen odur. Ama çok güldüğünde ya da işte yaratıcı bir şey yaptığın zaman, ki nadir oluyor böyle anlar. Öyle bir şey olunca onun etkisiyle o aynı psikolojiyle eve döndüğümüz oluyor. Öyle devam ediyor sanki.
Hı hı.
Üçünüz iyi tan birbirinizi iyi tanıdığınızı düşünüyor musunuz? Ben üçünüzle ilgili onu merak ettim.
Ee, sanırım ekipte en çok bu üçlü birbirini tanıyor.
Evet.
Şaka.
Evet.
Yani çoğun, evet.
İyi tanıyoruz bence ya artık.
İyi tanıyoruz.
Çünkü biz en başından beri birlikte başladık. İlk audition süreçlerinden beri hep beraberdik.
Evet.
Her yere beraber gittik falan.
Hanginiz daha rahat gönül alır mesela?
Gönül alır.
Evet.
Semih.
Semi. De gönül alacak bir şey de
Ha, teşekkür ederim.
<laughs> Gönül almak için de bir şey olması gerekiyor.
<laughs>
bir şey de olmadı.
Aynen.
Onu da çok deneyimlemedik ama
Evet yani.
Yani evet.
Semi alırdı.
Evet.
Daha çat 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 her şeyi söyleyen sensin.
Evet, evet.
Şey hissetmiş. Hani bununla ilgili ne sorsak türev soruları hep Semih denecek gibi.
Ben daha yükseğim onlardan. Bazen daha şey yapabiliyorum.
Daha iyi olabilir baskılar.
Semih'in düştüğü durumlarda sizi toparlayabiliyor musunuz onu?
<clears throat>
Toparlıyorlar. Evet. İkisi de çok iyiler.
Ee, düştü,
Düştü mü bir durumu hiç?
Düştü tabii canım. Çok
Neye düştü?
düştü bir kere.
düştü. Ne yapmıştı?
Nerede düştü?
Geçenlerde.
Ne, nerede düşmüştü?
Neydi o konu?
Hani
Evet.
<laughs> Neydi
<laughs>
<laughs> Neydi?
ya bana ne ya bilmem ne,
konu neydi?
<laughs> Ha, parti sahnesi,
en son söyleniyordu böyle küçük çocuk gibi. Öyle
Ha evet, tamam
evet.
şey mi olur ya
tamam evet.
Evet, evet.
bilmem ne diye.
Toparlıyoruz.
Geçen bir parti sahnesi çektik.
Ben toparlayamadım.
Ben şimdi toparlıyorum.
Hı. Hayır, ben Semih'i toparlayamadım o gün.
<laughs>
Yani anlamadım.
Ya evet, geçen mesela yorucu bir sahne oldu işte, on dört saat, on dört saat falan öyle bir şey çalıştık değil mi partide?
Belki daha fazla, evet.
Öyle bir şey çalıştık, orada toparladılar sağ olsunlar. Benim sinirlerim bozuktu biraz.
Ama Semi şöyle, en sıkıcı olabilecek ortamı bile mesela Semih'i çıkardığımda durum daha vahim bir hale alacak belli.
Ya çok da.
O kadar hani enerjisi çok e, iyi geliyor ki herkese ve çok eğlenceli kılıyor çok
Evet.
Hı.
sıkıcı yerleri bile. İşte mesela böyle partiler, işte e, kalabalık sahneler çok böyle e, bir yerden sonra yorucu olur.
Burayı bile diyecek diye korktum.
Semih gerçekten o kadar eğlenceli kılıyor ki ben e, hep de teşekkür ediyorum.
Sağ ol aşkım. Sağ ol aşkım. Sen de öyle.
Semih'in üstüne iyi bir yer oluyor.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> İyi gidiyor şu an yani.
Ben bana çok iyi çalışıyorlar abi.
Evet.
<laughs> Sağ ol.
Yok ama gerçekten bir de kendi düştü. Onu herkes o anda anladı zaten. Semih gerçekten hani hepimizi böyle dine, di, ateşliyormuş dedik yani. Cidden çok eğlenceli bir
Sağ ol.
Şey var ya gerçekten üçünüzde de böyle bilmiyorum anlaşamadığınız aranızda mutlaka hayatın şartları vardır ama sizle niye bir insan kötü olsun onu sorguluyorum.
karakter.
Hakikaten olamaz yani. Üçünüzde de ayrı bir tatlılık var.
Var
Ha,
Sağ ol, sağ ol.
canım.
çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Ya anlaşamadığımız iki üç nokta illaki
Tatlılık mı? Kendi
Oldu mu?
çıkıyor.
aranızda değil. Size karşı insanların hani öyle sevmediğiniz ya sizi sevmeyen falan, sizinle bir insan niye anlaşamazı sorguluyorum sizi dinlerken.
Onu da ha.
Bu da
O da o tarafın kendi problemidir
O hiç olmadı ya, evet.
evet.
bence.
Oldu mu?
Evet.
Barış abi falan.
Ama niye bir her ama
<laughs>
Hayır.
e, her insanda vardır ya hani bence bizim de var yani <laughs> benim çekilmez çok yanım vardır bence <laughs> yani.
Yok sev...
O kadar olur mu?
Ya yani yok ya.
Yani
Şimdi burada cici
Var mı?
kimin yok ki?
Öyle mi?
gözüküyoruz da yani insan ilişkileri öyle değildir ya.
Öyle mi?
<laughs> Bence benden çok şikayet eden kişiler vardır.
Kimin yok ki bir yandan?
Yani bilmiyorum.
Aklına biri geldi senin.
Yok hiç gelmedi.
Yok, spesifik biri gerçekten yok ama e, kimse şey değildir ya, melek. Yani
Ha.
Değil midir?
biz de değil tabii, olamazsın.
Hayal böyle mi bakıyoruz hayata?
İnsan öyle bir şey değildir. Ya insan çok değişken bir şey.
E sen bence melek gibi biri ya, olamaz.
Nasıl?
Yok tabii ki değilim canım.
Değil tabii ki de. Onda kalp kırdığı çok insan var.
Var var.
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 Herkesin var.
Evet.
Sen mi kimlerin kalbini kırdın ya?
Ya şey,
<laughs>
Soru ne? Bir daha.
Kimlerin kalbini kırdın?
Soru ben.
Sen biliyor musun kimlerin kalbini?
Gamze mi ben mi?
çok kırıyor.
Sen sen.
Ben yok kırmıyorum ya. Tabii ufak şeyler oluyor tabii ama kırıyor muyum?
Kırıyorsun.
Hayal kırıklığına uğratıyorsun insanları falan.
Evet.
Yok o.
En çok onu yapıyor.
Çok tip var o değil mi? Var. Ben de hissettim
En çok onu yapıyor.
Ha.
bakınca aynen.
Şey yüreklendiriyor.
Aldanıyorsun, kanıyorsun o.
Yüreklendiriyor. Sonra böyle bir erkek modeli de vardır.
Aynen. Evet evet.
Bir de sen sanacaklar bunu, o komik şu an.
Yüreklendiriyor. Hı hı. Asla canım, olur mu? Yüreklendiriyor karşı tarafı. Sonra da e, şey yapıyor. E, ay çok tatlı kız deyip geçiştiriyor.
Ya biz sette sıkılıyoruz ya bazen, çok uzun çalışıyoruz. Bir şekilde kendimi daha, kendimizi motive etmemiz gerekiyor ya, daha böyle up, yüksek olmamız gerekiyor.
Keşke insanların duygularıyla yapmasam bunu.
E, onlar için küçük küçük şeyler yapıyoruz işte diyeyim.
Sarıyorsun etrafı.
Evet.
Evet evet şu an <laughs> farklı bir noktaya taşınıyor.
Öyle abi.
En son en çok istediğin şey neydi Ahsen?
Aa, uzun vadede mi kısa vadede mi olduğuna.
Evet.
En son fosforlu boya baktım.
En son en çok istediğin şey.
<laughs>
Neden? Bu resim mi yapıyorsun?
Evet.
Yani çok resim yapıyorsun.
Aa.
Çok resim yapıyorum.
Fosforlu boya baktım. Dün gece iki buçuk gibi.
Ha, iyiymiş. Ulaşılabilir bir yere.
Yani en çok istediğim oydu dün.
Ulaşılabilir bir yere.
Ama uzun vadede başka şeyler istedim.
Nedir?
Yani ne, olur mu bilmiyorum ama Royal Academy'de okumak istiyorum. Ee, oyunculuk değil bu arada. Tamamen resim. Daha orta vadede böyle ne uzun ne kısa e, tiyatro yapmak istiyorum. Böyle şeyler var.
Senin? Senin?
Çok iyi iki plan. Soru neydi?
En son en çok istediğin şey neydi?
En çok istediğim şey neydi? İrem? Ne?
Telefonu söyle.
Ee, <laughs> telefon diyemem şu an burada. Çok kötü bir şey abi.
Ama konuşmuştuk.
Ee, en çok istediğim, yani uzun vadede Avrupa'da yaşamak istiyorum.
<laughs>
En çok o galiba.
Polonya?
Polonya eğitim.
Ha, eğitim için konuş.
Paris'te yaşamak istiyorum gibi bir hayalim var ama tabii şu an bayağı bir zor bir hayal yani.
Gamze?
Şimdi benim çok derin yine bir açıklama gibi gelecek ama e, pek öyle bir şey istemiyorum. İstedikten sonra onun da geçtiğini ve bir şey anlam ifade etmediğini çok gördüm. Artık bir şey istemiyorum.
Hmm.
Gamze'yi altmışlarda bıraktık hani geldi
Yani neyse o artık.
Eh, ben de böyle olacak.
gibi bir durum. Ya, ne istiyorsun? Yok mu istediğin bir şey? En son neyi istedin mesela ya?
Yok. Hayır, neyi istediysem oluyor, sonra istemiyorum.
E?
Yani olmuyor sonra. Geçiyor onun etkisi.
Hmm.
İsteğimin peşinden koştuğum emekler yazık oluyor falan. Her şey bir kaosa dönüyor. He, en son ne istedim tam söyleyeyim.
<laughs>
Söyle lütfen ya.
Hmm.
Ne istedin harbi ya?
Yalnız bu programda çok başka şeyler ortaya çıkacak.
Ne istedim?
Ben şu an aşırı yükseldim ya.
Ee, ne istedin harbi?
Bu daha girişte böyle cevaplar.
Ya bir şey de hatırlamıyorum. Ya kesin istedim de bir şey yemek istemişimdir.
Ne istedin abi en son? Ne istedin?
Genelde öyle şeyler isterim.
Ya şey yedik işte on, on.
Ee, salata yemek istemiştik. Ee,
Evet.
Çok saçma oldu.
O haşlanmış brokoli günü falan.
Evet, onu tekrar yemek istedik.
Ee,
Tamam.
O tarz isteklerim var hayatta.
Yemek, evet.
minik, küçük tatlış istek.
Yemek yemeyi çok sevdiğim için genelde projelerim yemek yemek üzerine oluyor. <laughs>
İlk zamanlarda yönetmen görüşmesinde.
Evet.
Semi, en son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
Evet. Oo, düşünmem lazım ya. Vardır, çok vardır. Aşırı vardır yani.
En son ya.
En son.
Sende sağlam bir hüzün var çünkü.
Öyle mi duruyor ya?
Bayağı öyle duruyor.
Pas diyeyim, düşüneyim. Olur mu?
Olur, olur, olur.
Tamam, iyiymiş.
Ee, en son hüzünlendiğim an değil mi?
Değil mi?
Üf, evet.
Sen ağlamayı seviyor musun?
Ee, hayır. Normalde hiç ağlayan biri değilim.
Öyle mi?
Kolay kolay ağlamam. Mm-mm. Yani çocukken çok ağlayan bir çocuk çocuktum da. Ee,